Serum proteinleri ile ilgili 5. videomuzla devam ediyoruz. Bugünkü vakamız iştahsızlık, halsizlik ve karında hafif şişlik şikayetiyle kliniğe getirilen 3 yaşında bir British Shorthair kediye ait. Kedimiz hafif obez, kronik enteropatisi olan ve serum protein bozukluğu gösteren bir kedi. Bu ırkın obeziteye yatkın doğası birçok metabolik problemi de beraberinde getiriyor. Hematoloji sonuçlarına göre hematokrit ve hemoglobin değerleri düşük. Buradan hafif ve orta dereceli anemiyi düşünmeliyiz. Bu durum büyük olasılıkla kronik inflamasyon veya malabsorpsiyona bağlı gelişmiş bir durum. Artmış lökosit ve nötrofiller ise bağırsak kaynaklı süregelen bir inflamasyonu düşündürmeli. Belirgin eozinofili ise tabloya paraziter enfeksiyon veya eozinofilik enteritin eşlik edebileceği bir durumu akla getirmeli. Trombosit değerinin normal olması sistemik enfeksiyon veya kan kaybına bağlı bir trombosit tüketimi olmadığına işaret ediyor. Özetle hematoloji, özellikle eozinofili ve orta dereceli anemi, bağırsak kaynaklı kronik inflamasyon ve malabsorpsiyonu destekliyor. Biyokimya sonuçları kedide belirgin total protein düşüklüğü ve özellikle de şiddetli hipoalbüminemi olduğunu gösteriyor. Bu bulgular protein kaybı enteropatisi için son derece karakteristik bulgular. Globulinlerin alt sınıra yakın olması ise kaybın daha çok albumin ağırlıklı olduğunu düşündürür. Normal ALT ve ALP değerleri protein düşüklüğünün primer karaciğer yetmezliğinden kaynaklanmadığını destekler. Düşük kan üre nitrojen ve hafif düşük kreatinin değerleri ise yetersiz protein emilimi ve olası kas kitlesi azalımıyla uyumlu. Benzer vakalarda zaman zaman hipokolesterolemi de görülebilir. Ancak bu vaka için böyle bir durum söz konusu değil. Genel olarak biyokimya, malabsorpsiyon ve gastrointestinal kaynaklı protein kaybının güçlü kanıtlarını sunmakta. İdrar analizi sağlam böbrek fonksiyonlarına işaret ediyor. Yani protein kaybı renal kaynaklı değil. Çünkü idrar dansitesi normal aralıkta ve proteinüri de yok. Glikoz ve ketonlar da negatif çıkmış gördüğünüz gibi. Bu durumda diyabet ve ketozis gibi metabolik durumları da dışlamamız gerekir. Sediment bulguları tamamen normal olması da idrar yolu enfeksiyonu ya da böbrek hasarı olmadığını destekler. Bu verileri birlikte değerlendirirsek vakanın protein kaybı kaynağı böbrekler değil, gastrointestinal sistem olduğu açık biçimde görülüyor. Bu da protein kaybı enteropatisini tanısını güçlendiren önemli bir bulgu. Özetleyecek olursak hipoalbüminemi ve düşük total protein, protein kaybı enteropatisi için en önemli bulgu. Eozinofili ve kronik ishal öyküsü ise paraziter ve immün aracılı enteropatiyi düşündürmeli. Normal karaciğer enzimleri ve negatif proteinüri kaybın böbrek ya da karaciğer kaynaklı olmadığını bize gösterir. Düşük kan üre nitrojen ve hafif anemi uzun süreli malabsorpsiyon ve yetersiz beslenme ile uyumluydu. Muhtemel altta yatan nedenler kronik paraziter enterit, gıda intoleransı ya da alerji veya inflamatuar bağırsak hastalığı olabilir.